XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda zengin hesaptayım. Şu an bakın tam yüz iki tane ödül toplayacağız. Bir sürü kutu açacağız ve bakalım kaç tane kutu efsanevi olacak veya gizemli olacak ve acaba kaç tane karakter çıkartacağız. Bakın şu an görüyorsunuz zengin hesapta kırk iki tane savaşçı var. Acaba tüm Brawl Pass'teki ödülleri açtıktan sonra kaç tane olacak?
Bence elli tane olur.
elli mi? sekiz karakter çıkarırız mı diyorsun?
Evet.
Oha. Biraz abarttığın gibi geldi bana. Bence şöyle üç tane çıkarsak süper olur ya.
Üç tane efsanevi olsun ama bari.
Oo, efsane videosuna belki çıkarırız bakalım.
Hadi bakalım.
Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara ve yandaki zil tuşu açanlara istediği karakteri ver. Amin. Brawl Pass'e giriyorum XO ailesi ve biliyorsunuz tüm bu Brawl Pass'i tek bir video içinde birinci seviyeden en sonuna kadar bakın böyle seviye elliye kadar tekte bitirmiştik. Şimdi ise artık vakti geldi buradaki tüm ödülleri açmaya. Ve bakın şu an iki saat yirmi sekiz dakika sonra Brawl Pass gidiyor. Yani şu an Brawl Pass açmak için son anlarımız. İlk ödülümüzü topluyorum bakalım, bin mücevher gelsin. Of, bin tane. bin beş yüz de Brawl Pass Plus'tan gelsin. Oy, beş yüz tane de güç puanı aldık. Güzel. Rozetimizi de alalım şöyle. İyi, iyi, gayet iyi. Zaten bunları falan biz almıştık yani daha önce ana hesabımızda. Şimdi zengin hesapta çok da şaşırmıyorum yani rozetleri falan. Çünkü görmüştük. Ama ilk kutumuz geldi.
Ben ilk kutu muyum?
Olamaz, çok yaşlı bir kutu bu.
Evet, aşırı yaşlıyım. Yaşlılıktan geberiyorum. Ne olur hiçbir şey vermeyin.
Niye ya? Ver işte.
Veremem. Yok diyorum kardeşim. Ha, geberiyorum. Ha.
Lan kalbi duruyor. Tamam tamam açıyorum, git. Hadi git. Destansı oldu ya. Oo, ama Draco'ya alevli ejderhalı sprey verdi. Çok iyiymiş. Güzel çıkarttık. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. yüz kredi aldım. yüz daha aldım. Aha, Leon'u açıyoruz. Çok iyi lan. Şu an resmen zengin hesap için çok iyi olacak bu. Eğer Leon'u açarsak efsanevi karakter açmış olacağız. Of be. Altınları alıyorum şöyle güzelce. Şimdi üçüncü kutu. Hadi bakayım Ender olarak kaldı böyle ezik. Rozetlerimizi alıyoruz şöyle, kızgın köpek. yüz kredi, yüz daha ver Leon'a. Oh oh, vallahi Leon'u açacağız gibi duruyor ha. Beşinci kutu Ender. Süper Ender destansı oldu. Açtım bakayım ne veriyor. Rico'ya sprey. Oo, böyle vuruşlar sekiyormuş gibi. Çok güzelmiş bu da ya. Valla bence şu an çok şanslı olacak bu Brawl Pass, hissediyorum. Zaten zengin hesap çok şanslı biliyorsunuz genelde. O yüzden bence bayağı şanslı gidecek. Çok işler çıkartacağız diye düşünüyorum. Tüm güç puanlarını al aldık şöyle. Şimdi yedinci kutu Ender, Süper Ender, hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım, Süper Ender olarak kaldı ya. Hadi git. dokuzuncu kutu. Of, Ender bak. Gizemli ol ya.
Tamam olacağım.
Niye ya, işte ol işte. E, e, ne olacaksın mı?
Evet olacağım, kabul ediyorum.
Oha, kabul etti. Tamam o zaman tıkladım. Süper Ender oldu, süper. Tıkladım. Tıkladım. Destansı. Harbi oluyorsun lan.
Evet olacağım.
O zaman tıkladım. Destansısın. Yalancı ya.
Başaramadım efendim. Üzgünüm. Gizemli olamadım. Gebermeliyim. Elveda.
Dur dur hayır.
Bye bye.
Lan patladı. Of ya. Ama Larry ve Lawrie sprey geldi. Oo, çok iyiymiş bu. Yüzün yarısı Larry, yarısı Lawrie. Vay be. Oyunda böyle bir sprey olduğunu bilmiyordum. Ama çok iyi spreymiş. Larry ve Lawrie oynarken sürekli yere sıkmak lazım ondan yani. Sürekli. on birinci kutu. Güzel. Ender. Bu ne ya?
Ender ender ender. on üçüncü.
Of hadi bak destansı. İlk tıktan destansı oldu şu an bu. Daha üç tane daha tıkımız var. Tıkladım. Tıkladım. Hadi hadi. Of, destansı kaldı ya. Çok ümitlenmiştim buna. Çok ümitlenmiştim. Lola sprey geldi. Ama çok sprey geliyor ya şu an. bin altın aldım. bin altın daha aldım. yüz mücevher. on beşinci kutu Ender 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 destansı. Ulan her kutu destansı oluyor. Ve açınca sprey geliyor. Bunu da açıyorum, bakalım sprey gelecek mi? Açtım. Gelmez herhalde ya. Yu gelmez. Oo, roset geldi. Ağlayan tik.
Efendim çok üzgündüm. Neden?
Üzülme Tigres, ben de üzecektim. Yürü git. yüz kredi aldık. yüz tane daha aldık. Net Leon açacak sadece şu an var ya, net. Resmen şu anda efsanevi karakter açacağız ya. Kesinlikle yetecek bence kredimiz. Açabileceğiz. Destansı oldu şu an. Bu iki takımız daha var. Tıkladım. Hadi gizemli oldu mu? Olmadı ya.
Nasıl oluyor? Her kutu destansı oluyor ya.
Çok garip. Şimdi anca rozet geldi böyle. Elmaslarımızı toplayalım biz. Oh güzel. Beleş elmaslar. Mücevher. on dokuzuncu kutu.
Bak ben karakter vermeyeceğim ama düzgünce güzel bir şey vereceğim.
Gerçekten mi lan?
Evet lan.
Ay helal olsun be. Ne kral kutuymuşsun sen. Güzel bir şey ver bakalım o zaman. Ender, Ender, e, Endersin.
Olsun, yine de güzel bir şey vereceğim. Mesela elli altın.
elli altın mı? Güzel mi lan bu?
Bence güzel, ne var, elli altın gayet iyi yani.
Ya yürü git.
Tipe bak ya.
Harbi elli altın verdi. Ben ne alayım bununla elli altına şimdi? Alacak hiçbir şey yok bu paraya. Güzel bir şey diyor bir de. bin altınımızı aldık. bin aldık. Yeni sprey. Oo. Bu sprey güzeldi, evet hatırladım bunu. Şimdi yirmi birinci kutu Ender, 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 Süper Ender oldu. Hadi destansı ol yine. <laughs> Olmadı be. Her kutu artık destansı olduğu için beklentim de o oldu. Destansı olsun yeter artık yani. Kredilerimizi topluyoruz. Of, Leon iki bin beş yüz kredi oldu. Çok az kaldı. bin üç yüz kredi sonra efsanevi karakter Leon'u açıyoruz ya. yirmi üçüncü kutu. Ender, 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 Ender. Evet, Ender olarak kaldı. bin yüz puanı aldık. bin tane daha aldık buradan. Ve şimdi istediğin savaşçıyı aç diyor. Bakın buraya tıklıyorum ve buradan şu an bir şey açabilirim. Veya işte bir çılgınlık yaparız ve buradan bin krediyi alırız. Bu da Leon açmamızı sağlar. O yüzden bence bin kredi diyorum ben. Ve bu bin krediyle Leon Reis gelecek bize be. Gel lan. Of, bin kredi bring. Bakın Leon şu an doldu neredeyse. O Leon gelecek buraya. <gasps> Gizemli oldu kutu. Gizemli oldu hadi. İki tane tıkımız var şu anda bak. Tıklıyorum. Tıkladım. Efsanevi ol. Efsanevi ol.
Ne var lan işte, gizemli olduk, daha ne istiyorsun?
Tamam tamam tamam, kızma, sıkıntı yok. Zaten gizemli mükemmel bir şey. Gizemli kutu ya. Oyundaki en iyi ikinci kutu.
Evet, şimdi aç da mükemmel gizemli ödülünü al.
O zaman açtım lan, bakayım ne veriyorsun. Oo, karakter mi çıkarttı, kostüm mü? Galamortis. Çok iyi. Savaş dansı kostümlerindenmiş. Bu baya güzel bir kostüm. Şuna bakın ya, bembeyaz süper duruyor. Direkt şimdi seç diyorum. yüz kredi ve yüz kredi daha aldık. Şu an Leon üç bin yedi yüzde. doksan kredi daha bulursak Leon geliyor. yüz mücevher. yirmi yedinci kutu. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Çok kutu çünkü destansı oldu. Gizemli de oldu. Bakalım efsane kutu gelecek mi hiç? Ender oldu. Bu açtık bakalım.
Güç puanı, evet, çöp.
on tane elmas. on elmas daha. on elmas daha. otuz elmas. yirmi dokuzuncu kutu şimdi bu.
Hadi yahu, beni çabuk aç. İşim gücüm var. Ben bankacı kutu.
O yüzden mi çantam var yanında?
Evet.
Tamam o zaman, tamam. Hemen açıyorum ben seni. Sen git. Ender oldu. Yürü git. İşim var diyor.
Ender oluyor ya.
bin altını aldık. bin daha aldık. yüz mücevher ve geldik otuz birinci kutuya. Açıyoruz bakalım bu özel kutuyu. Karakter veriyorsun değil mi?
Veriyorum abi. Ben otuz birinci kutuyum.
Helal olsun otuz birinci kutu. Açıyorum bakalım ne veriyorsun. Süper Ender oldu ya.
Sıcı sıcı sıcı.
Yürü git. D P katlayıcı verdi ya. Özel kutusu dedik sana. <gasps> Lan Leon geldi. Leon. Ooo lan. Hiç beklemediğim bir anda krediye tıkladım ve Leon'un geleceğini unutmuşum. Efsanevi suikastçı Leon'u açtık. Bakalım hikayesi neymiş? Leon başkalarıyla takılmaktan pek hoşlanmadığı için görünmez olma yeteneği oldukça işine yarıyor. Sadece küçük kardeşi Nita ile iyi anlaşıyor. Ne? Küçük kardeşi Nita mı? Nasıl oluyor lan bu? Nita Leon'un kardeşi mi? Oha! XO ailesi bu kadar zamanda Nita ve Leon'u biz sevgili sanıyoruz ya. Meğerse Nita ve Leon kardeşmiş lan. Ama niye kardeşler ve nasıl kardeşler? Bir kere ikisi çok farklılar. Mesela Leon görünmez oluyor, bıçak fırlatıyor. Yani Nita ayı.
Ugu tam böyle ormanda yetişmiş gibi.
Çok saçma yani kardeş olmaları. Şu an çok şaşkınım. Siz biliyor muydunuz Nita ve Leon'un kardeş olduğunu? Yoksa siz de benim gibi Nita ve Leon'u sevgili mi sanıyordunuz? Yoruma yazın bakalım. Benim bildiğim sevgililerdi yani. Ben öyle biliyordum. Haydi diyorum bakalım. Ve yeni bir destan savaşı açılıyor. Griff mi, Grom mu, Nani mi, Bonnie mi?
Ben tabii ki burada ben varken diğerlerinin şansı bile yok. Nani en güçlüdür.
Of ya, Nani doğru söylüyor XO ailesi. Nani alıyorum lan ben. Gel buraya. Kral Nani. Of. dokuz yüz kredi sonra Nani açılıyor. yüz kredi aldık şimdiden, güzel. Bakalım Nani falan da gelecek mi? Açabilecek miyiz göreceğiz. otuz üçüncü kutu şöyle ender oldu. bin altın aldık. bin altın daha aldık. yüz mücevher.
Ver oğlum.
otuz beşinci kutu ender ve ender olarak kaldı. yüz kredi daha aldık. Vallahi açıyoruz lan Nani'yi. Şuna bak, Nani şimdiden üç yüz oldu bile.
Bir tane daha rozet aldık. Güzel. otuz yedinci kutu şimdi. Ender, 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 Süper Ender. Supercell bak. Yolla artık şu efsanevi kutuyu. Yeter ya. iki saattir destansı kutu açıyoruz burada. Yeter lan. Efsanevi kutu istiyoruz. Efsanevi kutu istiyoruz. otuz dokuzuncu kutu artık bu yani, yeter ya. Hadi bakayım. Efsanevi. Puh. elli altın verdi yine. Şimdi geldik kırk birinci kutuya artık. Sonlara yaklaştık. Destansı oldu kutu. Ve kaldı böyle. Oğlum niye bunu yapıyorsunuz lan? Ayıp değil mi lan?
Ne var ya? Destansı oluyoruz yani. Bence gayet güzel.
Değil lan, değil. Gizemli ol. Efsanevi ol. Destansı olmayın artık ya.
Destansı hepsinden daha iyi, anladın mı? Ben kendime açıyorum. Bay bay.
Lan dur. Artist. Değil işte. Bir bok gelmiyor. Sprey geliyor anca. Bin altın aldık buradan. Yine oyuncu simgesi. Oh Frank'li güzel güzel olsun. Mükemmel. kırk üçüncü kutu şimdi bu. Ender, Süper Ender oldu ve M sıfır Z. Evet gülüyor böyle, çok tatlıymış. kırk beşinci kutu şimdi bu.
Ender, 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 yine Ender, yine Ender, yine Ender.
yüz kredi aldık şimdi. Oh lan şu an dört yüz oldu. Lan artık beş yüz oldu. Açılmak üzere. Brawl Pass Plus kostümümüzü alıyorum şimdi buradan. Mükemmel bir Frank kostümü. Of, Papyrus Frank be. Şuna bak, bembeyaz mükemmel. Zaten bu kostümleri ana hesabımıza almıştık. Çok güzel kostümdü. yüz mücevher aldık buradan. kırk yedinci kutu, artık en sonlara geldik. Hadi ya. Hadi Supercell be. Ender veriyor. Ama neyse ki en sonda bir tane kesin efsane kutumuz var. Bu çok iyi. bin altın aldım, bin daha aldım ve bir tane daha Frank kostümü geliyor. Bu da siyah olanı biliyorsunuz. Of, benim en sevdiğim buydu. Kömür Frank bayağı iyi duruyor. Siyah ve alevli. yüz kredi daha aldık. yüz daha aldık lan. Nani açıyoruz? yedi yüz oldu. Yuh. Son Frank kostümümüz de geliyor. Mumya Frank. Devam dostum. İşte bu. Mumya oyuncu unvanını da aldık ve artık geldik efsanevi kutuya.
Evet, tıkla ve beni aç.
Tıklıyorum efsanevi kutu. Vereceğim mi güzel bir şey?
Vereceğim. Hadi aç bakalım.
Bak karakter ver, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, yalan söylemiyorsun umarım. Açtım bakalım ne veriyorsun efsanevi kutu. <gasps> Karakter çıkarttık harbiden. Oo, gizemli savaşçı Oli'yi açtık. Oha. Oha. Gizemli karakter Oli'yi açtık lan. Gizemli karakter çıkartmak çok zor bir şey. Ve nasıl bir şans varsa çıkarttık be. Oha. Resmen tek Brawl Pass'ten hem efsane bir karakter Leon hem de gizemli karakter Oli'yi açtık. Yuh lan. Oli'nin hikayesini okuyalım bakalım. Oli Star Park'ta kendi özel uçan kaykayla dolaşır. Tehlikeli manevralar yapmaya ve sorun çıkartmaya bayılır. Hip hop müzik hayranı olan Oli müzik setinin yanından hiç ayırmaz. Dinlediği müzikler resmen bulaşıcıdır. Müziği duyan savaşçılar dayanamayıp dans etmeye başlar. Krala bak ya. Hem dansçı hem müzikçi.
Tam bir manyak.
Çok güzel. Of. Ve tada! Bakın şu an tüm Brawl Pass'i açtık XO ailesi. Tüm ödülleri, tam yüz iki tane ödülünü hepsini tek tek buradan aldık. Görüyor musunuz? Bakın hepsini. Ve Nani'yi neredeyse açtık, bakın görüyorsunuz. Üstüne üstlük efsanevi açtık. Gizemli açtık. Çok iyiydi. Ben çok eğlendim. Buradaki izleyebilirsiniz. Ve Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.